Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, hükümet tarafından finanse edilen medya kuruluşlarının bütçesinde kesintiye gidilmesi yönünde bir kararname imzaladı. Bu karar, Amerika'nın sesinin seksen üç yıllık yayın hayatını sona erdirerek dünyaya ulaşan sesini kesmiş oldu. Amerika'nın Sesi, A B D Küresel Medya Ajansı'na bağlı olarak faaliyet gösteriyordu ve bin üç yüz kadrolu çalışanı bulunuyordu. Trump'ın kararnamesi sonrası V O A'da çalışan gazeteciler zorunlu izne çıkarıldı ve Türkçe yayınlar da dahil olmak üzere yeni haber girişi yapılmadı. A B D Başkanı Trump, Amerika'nın Sesi Direktörlüğüne eski haber spikeri ve Cumhuriyetçi siyasetçi Kari Lake'i atadı. Lake, kurumu daha küçük bir yapıya dönüştürmeyi hedefliyor ve Amerika'nın Sesi'ni Trump karşıtı olarak suçluyor. Trump imzaladığı kararnameyle bu kuruluşların vergi mükelleflerine yük olmaktan çıkmasını sağlamayı amaçlıyor.